2, 1. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Bakalım nasıl olacak, bir sürü dünya varmış ulan ben. Olsun, hadi hemen başlayalım biz. Hemen yeni dünya oluşturalım. Yakınımıza köy olsun çünkü ben köydeki sandık, çünkü ben köyde olmak istiyorum. Lan. Köyde yaşamak istiyoruz arkadaşlar. Ben niye diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar köyde biliyorsan sandıklar çıkıyor. Lan. Heh. Ve o sandıklardan da güzel güzel şeyler çıkıyor. Ben şuradaki şey 9 yapabilir miyim? Hatta 9 değil. 1 yapayım. Heh, tamam. Tahtalı köy. Şöyle. Tahtalı köy. Y harfini bulamadım. Buldum. Arkadaşlar artık biliyorsanız ben artık Minecraft videoları çekiyorum ve artık ömür boyu arkadaşlar Minecraft izleyeceksiniz. Çünkü ben artık Minecraft videosu çekiyorum. Niye diye sorarsanız arkadaşlar, çünkü YouTube kanalımın önemli olan YouTube kanalımın adı değil. Ben Minecraft çekmeyi çok seviyorum. Yani Minecraft'a bayılıyorum. En sevdiğim oyun. O yüzden Minecraft çekmeyi istiyorum. Ama siz yorumlar farklı farklı oyunlar yazarsanız ben de onları oynarım. Mesela Roblox, Square Legacy. Lan. Tahtalı köy nerede? Oğlum Tahtalı köy nerede? Bir şey kesinlikle dokunmamam lazımdı. Biliyorum ya. Tahtalı köy yok ki burada. Bir tahtalı köy çıkmadı. Heh. Aslında köye de gerek var mı? Yok. Biz aşağı burada bir hayat kuralım. Şuraya ben bir ev yaparım. Duvar açarım. Hem burada su çok iyi ya. Şu ağacı kuralım. Şunları aşağı benden kısmaz. Bu arkadaşlar biliyorsunuz ben hep Game Mode'da falan hile yapıyordum. Ama artık hile yapmaca yok.
Aynen. Bu arada ikinci bölümde biliyorsunuz farklı farklı şeyler yapacağız biliyorsunuz. Burayı genişleteceğiz. Şuradaki taşları da alayım ben. Hemen şuradan. Düş. Yap yap yap. Sonra bir crafting table. Birkaç tane bundan. Şunu şuraya koy. Öncelikle kazma. Sonra kılıç. Sonra balta, bir kürek. Tamam. Çapa da yapacağım. Çünkü tarla ve bize demir de lazım olacak. Çünkü kova yapacağız biliyorsunuz. Ben envanteri düzenleyeyim. Öyle buna bir özelliği yok biliyorsunuz tahtın. En geriye bunu aldım çünkü bu bir vuruyor biliyorsunuz. Ve çapa bundan daha çok vuruyor yani düşünün. Çapa kürekten daha çok vuruyor. Bu ne yani? Çapa nasıl çok vuruyor ya? Bu ne? Taş. Çok güzel. Arkadaşlar Minecraft modları, Minecraft'ı modlu mu çekin modsuz mu siz yorumlarda yazın. Çünkü ben çeksem mi çekmesem mi bilmiyorum. Önemli size kalmış. Bak. Yere vursam ölürüm ben. Bana. Tamam, her zamanki gibi koyunumuzdan yün çıkması lazım. Evet. Da dağlarda koyunlar çok bazen. Allah belanı düşüyorum lan. Bildiğin top oldum. Top gibi düşüyorum. Şuraya çıkamıyoruz. Çok bayağı düşmüş. Bayağı oynamayalım Minecraft geçmiş yani. Şöyle. Minecraft'ı çok gündür oynamıyorum yani. En sevdiğim oyun. Tamam. Burada güzel çiçekler var. Bir üç tane lazım. Bir de spawn point çekeceğim. Tabi komut kullanamıyoruz. Kürekle kapayım. Bir de çünkü küreğin canı biliyorsunuz. Çiçek mi çek kırarken gitmiyor.
Allah belanı vermiyor. Kim yaptı ya? Bu dünya iğrenç. Blok çıkıyor karşımıza. Bu dünya olmasa taş. Bu taş hiç olmasa da karanlık. Allah. Bakın arkadaşlar, bu çukura düşerseniz çıkma ihtimal çok karanlık. Yaratık çıkar vallahi, tahtalı köye gideriz. Evet, tahta tahta. Köyde sadece tahta tahta. Tahta kılıç tahtadır. Bu ne? Ongoing. Neyse arkadaşlar, 30 haramdır. Niye öyle diyorum? Çünkü haram. Yani onu yemeyeceğiz. Ama yiyebiliriz zor durumda kalırsa. Yani. İşte evin temeli iki kapılı olsun. Şu anlık küçük bir ev yapıyoruz. Çünkü yeterince yetmiyor. Ben hatta direkt toprak toplayayım ya. Niye ağaç toplama derdine düşüyoruz ki boş boşuna, değil mi? Direkt yani toprak topluyoruz yani, daha rahat. Hiç ağaç toplama derdine düşemem ben yani. Gideceğim ağaç toplayacağım da yok. Bu ne? Baltam kırılacak. Yeni balta yapacağım. Oo, ben niye ağaç toplama derdine düşeyim ki? Ben bir de ağaç toplamayı sevmem. Çok toplamayı sevmem yani. Gidersin bir, ben bazen sadece 16 tane alıyorum. Geri kalan mesela 16 ağaçtan bayağı çıkıyor yani 64 tane. Şuraları da kırayım. Güzel güzel. Evimizi büyük yapacağız bir de. Aa, kömür de var. İyi. Kömür kılıç yaparız. Ayrıca yakında bir de ben modlar yükleyeceğim yani.
Ben çıldıracağım. Niye bu derde İyi. Ben ev yaparım. Allah belanı vermeye. Oha! Yuh! Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Şunu şuraya ekeyim. Suya azıcık yakın ekseydik daha iyi olurdu. Oha, örümcek sesleri geliyor. Arkadaşlar, ben çıldıracağım ya. Örümcek sesleri niye geliyor? Normalde oynuyoruz arkadaşlar. Dur, kır kır kır. İki tane şöyle aldık. Hemen evde yapmamız gerekmeyen evdeki crafting'imizi alacağız. Niye yaptım ki ben? Heh, şöyle şunları atayım. Bana gerekenler 2 2 2 bu, bir bu, bu kadar. Kılıç alalım, ne olur ne olmaz. Aha. Ne oluyor? Arkadaşlar, sizin izninizle ben hemen hileleri açmam lazım, yoksa gece olacak. Vallahi yaratıklar ağzımıza sıçacak. Game mode. Sen game mode'dan çık. Lan time set değil. Hızlı. Arkadaşlar, ben telefonu oynuyorum. Ben bir videoda söylemiş miydim, söylememiş miydim hatırlamıyorum. Hı. Hadi ya. Allah belanı, Creeper. Öleceğim.
Ağzına sıçtığımın. Korkudan altıma ettim. Arkadaşlar. Ben game mode geçeceğim. Ben bu bölümde game mode'da oynayayım birazcık. Nefes alamıyorum oğlum. Korktum. Neydi ulan? Nereye gidim? Arkadaşlar, bugünkü video bu kadar da. Hoşça kalın. Bye.